Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ermenistan'la ilgili ikiyüzlü tutumunu her fırsatta yineleyen A B'ye Azerbaycan'dan sert tepki geldi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ülkesinin Avrupa Konseyi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üyeliklerinden çekilebileceğini söyledi. A K P M'nin bu tutumunun örgütün temel ilkeleri ile çeliştiğini vurgulayan Aliyev, E R K P M, Azerbaycan delegasyonunun haklarını iade etmezse Bakü Avrupa Konseyi ve A İ H'm'deki üyeliklerini gözden geçirecek, ifadelerini kullandı. Aliyev, ülkesinin Ermenistan'la ilişkilerine yönelik, Azerbaycan'la Ermenistan arasında şu an fiili barış söz konusu. Sınırda durum birkaç aydır sakin. Bu sürecin mantıksal olarak sona ermesi için ise bir barış anlaşması imzalanmalı ve Ermenistan Azerbaycan'a yönelik toprak iddialarından vazgeçmelidir, değerlendirmesinde bulundu. Ermenistan'ın bağımsızlık bildirgesinin Azerbaycan'ın topraklarına yönelik iddialar içerdiğini, Ermenistan Anayasası'nda da söz konusu bildirgeye atıfta bulunulduğunu hatırlatan Aliyev, Ermenistan, kısa sürede kendi anayasasında ve diğer yasalarında toprak iddialarına ilişkin gereken değişiklikleri yapmalıdır, dedi. Aliyev, Fransa'nın Azerbaycan karşıtı tutumuna da değinerek, bölgede yıkıcı politika yürüten Fransa, adeta ateşe benzin dökme peşinde. Bölgemizde gerilimin nedeni olan Paris hem çeşitli uluslararası örgütler hem de parlamento düzeyinde Azerbaycan karşıtı politika yürütüyor. Fransa, Güney Kafkasya'da lider konuma gelme peşinde. Ancak nüfuzunu güçlendirmeye yönelik çabaları sonuçsuz kalıyor, diye konuştu.